Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oyuncaklarımı ve figürlerimi tanıtacağım. Şimdi biz Ankara'ya gitmiştik. O yüzden çok fazla video çekemedim. Şimdi ilk oyuncağımızla başlayalım o zaman. Şunları biraz yana alalım. Öncelikle böyle Pokemon tasoları var. Ben bunlardan 3 tane aldım şöyle. Bu tasolardan ben 3 tane aldım. Bunları Ankara'dan aldım. Arkalarda böyle. Bu taso, bunlar da taso 2'ler. Yani arkalarında öyle yazıyor. Şimdi bir sonraki oyuncağımıza geçelim. Böyle Harry Potter'dan ilerleyelim. Bir tane Harry Potter'dan Luna anahtarlığı. Böyle. Luna anahtarlığı. Şimdi Harry Potter demişken bir tane de Harry Potter anahtarlığım var. Bunları da yeni aldım. Şimdi o zaman Harry Potter'ları da geçtiysek bir sonraki oyuncaklarımızı gösterelim. Bu arada ben bayağıdır video atmıyorum. Sonra böyle bir tane minyon var. Atacak vakit bulamıyorum. Minyon var böyle bir tane. Ben bunları figür olarak kullanıyorum bu arada. Ve arkada düğmesi var. Böyle yapınca el çırpıyor. Ben de yeni fark etmişim şeyi. Ben 10 gündür video atmıyormuşum. Onu görünce video atayım dedim. Böyle bir minyon oyuncağıydı bu da. Şimdi diğer oyuncaklarımızla devam edelim. Böyle bir tane kafadar ayıcıklar oyuncağı var.
Kafadar oyuncaklardan bir tane ayı. Bu McDonald's oyuncağıymış. Ve 2000'de yapılmış. Böyle. Elleri dönebiliyor bu arada bunların. Böyle de olabilir mesela. Ama ben böyle şey yapıyorum. Neyse, bir sonraki oyuncağımıza geçelim. Bu arada 105 abone olmuşuz. Gitgide kanalım büyüyor. Böyle inşallah biraz daha büyür. Neyse, şimdi konuya geri dönelim. Bir diğer oyuncağımıza geçelim. Bu bir kalem arkası. Batman'li kalem arkası. Böyle plastikten. Böyle bir Batman oyuncağı. Sonra bir sonraki oyuncağımıza geçelim. Ve bir tane Ninja Kaplumbağalar oyuncağı. Bu Leonardo. Leonardo. Bunun şu özelliği var. Böyle dönebiliyor bu. Şu kırmızı yere basınca dönüyor. Bu arada bir sonraki videomuz nasıl bir şey olsun? Onu da şey yapmak isterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yorumlara yazarsanız ben oradan bir tane seçip yapabilirim. Yazmazsanız da Hot Wheels videosu olabilir. Hot Wheels tanıtım videosu. Ben onu birkaç ay önce bir tane videomda demişim bir sonraki video olur diye. Sonra çekmeyi unutmuşum. Bugünler gelir Hot Wheels videosu. Yorumlara bakarım. Hot Wheels videosu mu diğer videolar mı, ona göre başka videolar veya Hot Wheels videosu çekerim. Neyse, sonraki oyuncağımız böyle bir Adeland oyuncağı. Adeland eski bir çizgi filmmiş. Yani daha annem küçükken falan çıkmış. Adel yapmış bunu. Adel diye bir kalem markası var ya. O yapmış. Bu da bir Adeland oyuncağı böyle.
Şimdi son oyuncağımıza devam edelim. Ben bunu da Ankara'dan aldım. Oyuncakçıdan. Böyle bir oyuncak. Shaggy oyuncağı. Scooby-Doo'dan. Bunun arkada şurası var. Burayı ittirince bu el kalkıyor bu arada. Böyle. Bu da böyle bir oyuncaktı. Neyse, bu videonun da burada sonuna geldik. Ne videosu çekmemi isterseniz ona göre yorumlar kısmına belirtin. Ona göre çekerim ben. Çekebilirsem. Çekemezsem de Hot Wheels videosu çekerim. Yorumlara belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.